Evet arkadaşlar, ikinci partimize başlayalım. Birbirlerine oranları verilen sayıların toplamlarını bulma demiş. A, B ve C pozitif tam sayılardır diyor yine. A eşittir 4B ve 2B eşittir 3C olduğuna göre A artı B artı C toplamının en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda yapmamız gereken şey her şeyi, herkesi karşıdakiyle eşleştirmektir. Şimdi burada da B var, burada da B var. Arkadaşlar bence B'yi şuradan hareketle 3 seçip C'mizi de 2 seçelim isterseniz. Burada B'mizi yerine koyduğumuzda 3 koyduğumuzda A'mız da 12 olur. Yani bu durumda A'mız 12, B'miz 3, C'miz ise 2'dir arkadaşlar. Toplamları da en küçük değer olarak 17 yapar. O zaman oranlarda ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Herkes karşıdakini değeri alıyormuş diyoruz. O zaman 6. soruya bakalım. Evet arkadaşlar bakıyorum A ve B ve C elemanıdır pozitif tam sayı olmak üzere ve A C'ye eşit değil. A bölü B, B bölü C oranları birbirine eşit olduğuna göre demiş A artı B artı C toplamı en az kaçtır? Şimdi ilk önce arkadaşlar pozitif tam sayıları bir düşünelim. Neler var elimizde? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var. Nokta nokta gidiyor. Bunları yerleştireceğiz. En küçük değerleri seçmeye çalışacağız. Dolayısıyla en küçük değer olarak bence burada C'yi arkadaşlar 1 seçebiliriz. Bir sıkıntı olmaz. B'mizi aynı seçebiliriz. Fakat A ile B, A ile C birbirine eşit olmadığı için aynı seçmesek daha iyi olur. Mesela bunu 2 seçsek 2 bölü 1, burası 2 bölü 1 olur. B'miz 2 iken burası da arkadaşlar 4 olur. Görüyor musunuz? A ile C birbirinden farklı oldu ve en küçük değerler oldu. 4, 2 artı 1'den cevabımız 7 olur arkadaşlar. Hemen geçelim. Şuna bakalım. Toplamları verilen ifadeleri sağlayan değerleri bulma demiş. A ve B doğal sayı olmak üzere eşitliğini sağlayan kaç farklı A, B ikilisi vardır? Şimdi arkadaşlar burada neye dikkat etmemiz lazım? A'ya verdiğimiz değerden sonra Çıkan sayının 84'ten düştüğümüzde 5'e bölünmesi lazım. Bunun için bu şekilde uyan A ve B değerlerini düşünmemiz lazım. Mesela A'ya ben 1 versem 84'ten 4 düşer, 80, 85'e bölünür arkadaşlar. Evet, A'mız 1 olabiliyor o zaman. 80'i 5'e böldüğümüzde de B'miz 16 oluyor. Burası 8 olursa arkadaşlar bu tabii ki de çıkardığımda 5'e bölünmez. Bundan sonra artık arkadaşlar 5'e nasıl bölünecek? Şu şekilde bölünebilir. 4 fazlayı ve 5'in katlarını alması lazım. Yani şöyle düşünmemiz lazım. Yani bundan 14 çıkartmamız lazım ki 14 4'ün katı bir sayı değil. Ama 5'in katı bir sayı değil arkadaşlar. O zaman 24 çıkartabiliyoruz. Ha, 24 4'ün katı bir sayı. O zaman arkadaşlar A'mız 6. B'miz de 6 kere 4 24. 80'den 24 düşünce 60. 60'ı 5'e böldüğümüzde 12 yapar. Şunu da diyebilirdiniz arkadaşlar. B değerlerini de tahmin edebilirdik. Ondan sonra Cem'e bakıyorum. 24'ten sonra 34 çıkarsam arkadaşlar 24. Bu arada arkadaşlar şöyle de var. Bakın 4 çıkardığımda oluyor. 9 çıkarsam da olur. 14 çıkarsam olur. Bakın 4 ekleyerek 5'in katı kalacak şekilde düşünerek yapmaya çalışıyorum. Buna 5 eklediğimizde 19 olur ki olmuyor bunlar. Bakın sadece bunların içinde 4 oluyor. 19, 4, 5 eklediğimde buna 24, 24'ü de aldım arkadaşlar. 5 eklediğimde 29 olmaz. 5 ekliyorum. 34 oluyor. Gene olmuyor. 5 ekliyorum 39 olmuyor. 5 ekliyorum ama arkadaşlar 44 değerinde alabilir. Şurası 4 A'mız. Dolayısıyla 11 olur. 44 çıkarttığımda 40. Burası 8 kalabilir. Ondan sonra 10 ekliyorum. 54 çıkartabiliyor muyum? Düşünüyorum 54 bölünür mü 4'e? Bakıyorum. Hayır, bölünmez arkadaşlar 54. 64 bölünebilir. 64 olabilir. Dolayısıyla burası 64 olabilmesi için 16 olması lazım. Bu 16 64 olursa 20 kalıyor. 20'yi 5'e bölüyorum. 4 kalıyor arkadaşlar. Ve sonra 64 dışında bir de 84'ün kendisi olur ki B'miz de 0 olabilir arkadaşlar. Tamam, 84'te olabiliyor. Yani 84'ü 4'e böldüğüm zaman arkadaşlar 21 değeri de alabiliyor. Bu da 0 olur. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5 değer alması gerekiyor arkadaşlar. Diyorum evet. Doğru cevap Denizli oluyor.
Şimdi şuna bakalım. Yine aynı şekilde verilmiş. Eşitliğini sağlayan kaç farklı AB ikilisi vardır diyor. A ve B yine doğal sayı. A artı B toplamı 30'dan küçük olmalı. Şimdi arkadaşlar ben hemen şu eksilerden çok hoşlanmam. Hoşlanmayın siz de. Çünkü bunlar biraz işimizi zorlaştırırlar. Eksi 4B'yi diğer tarafa atıyorum. 3A eşittir 4B artı 20 oluyor bakın. Arkadaşlar buna 4'ün katını ekleyeceksiniz ama 3'e bölünmesi gerekiyor. Bir tane eklesem bölünüyor. Aa, evet oluyor. Bakın. 4 kere 1 4, 24, 24'ü 3'e böldünüz mü A 8 alır. Bu kadar. 8 eklersem 28 3'e bölünmez arkadaşlar. Olmuyor. 12 eklersem bölünür. B'miz 3 oluyor. 32 pardon 12 eklediğimizde bölünmüyor. 3'e bölünmez. 32 3'e bölünmez. Geri alalım. Hemen silgimizde silelim bunu. Olmaz arkadaşlar. 4 eklediğimde 36 3'e bölünüyor. Evet burası 4 olabiliyor. 36'yı 3'e böldüğümüzde arkadaşlar burası da 12 olur. İkincisini de bulduk. 5 eklesek 40 olur. 43'e bölünmez. 6 eklesek 24, 44 3'e bölünmez arkadaşlar. 7 eklesek 28, 48 3'e bölünür arkadaşlar. Demek ki 7 de oluyor burası. 48'i 3'e böldüğümüzde 16 oluyor. Sanırım son birkaç değer daha var arkadaşlar. 8 eklesek 52 olur, bölünmez. 9 eklesek 4 kere 9 36. 56 olur, bölünmez arkadaşlar. 10 eklesek 60 oluyor, bölünüyor arkadaşlar. O da 20 yapar. 0 versek 20'ye bölünmez bu arada. Onu da düşünelim. Ve son olarak bakalım. B'ye 13 değerini veriyoruz. Oluyor mu? Olamaz. Neden? Çünkü arkadaşlar buradan sonra artık, bakın buradan sonra artık burası 10 olmuştu. Burası 13 olacak fakat toplamları 30'dan artık daha büyük olacak. Dolayısıyla 3 değer alabiliyoruz arkadaşlar. Buna da dikkat edeceğiz. Evet, toplamları verilen ifadelerin en büyük ve en küçük değerlerinin bulunması demiş. Buna göre farklı doğal sayılardır A, B, B, C. A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Demek ki arkadaşlar şunların ikisini en küçük vermeliyiz. Şimdi buna göre baktığım zaman arkadaşlar o zaman bunları en küçük değerini vermek istiyorsam ne verebilirim? Bir kere 5 ile bölünebilmesi için Doğal sayılar diyor. Hadi bir tanesine 0 versem bile, birine 0 versem bile 100 kalması lazım. Bir tane daha sayı kalıyor elimde arkadaşlar. Mecburen bu yüzden herhangi birine 0 değerini kullanamıyorum. Dolayısıyla A'nın alabileceği en büyük değer için bir tane 5 çıkarsam 100'den 95'i 5'e bölerek bulabiliyorum maalesef. Dolayısıyla A en fazla 19 alabilir arkadaşlar. C'yi de burada 3 verebilirsiniz. B'yi bu durumda 1 verebilirsiniz. 3, 2 daha 5 yapar. 100'den 5 giderse 95. 5'e böldüğümüzde 19 olarak buluyoruz. Farklı demeseydi B ve C'ye 0 der. A'nın en büyük değerini 20 olarak bulabilirdik arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. A, B, C elemanıdır doğal sayı ama pozitif doğal sayı, yani 0 dahil değil. A, B, C arasında böyle büyükten küçüğe doğru bir ilişki var. 2A, 4B ve 1C 43 eşitliğini sağlayan A'nın en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi A'yı en küçük alacağız fakat yine de B'den daha büyük olması gerekiyor. Neyse ki imdadıma B'nin katsayısı bakın en büyük arkadaşlar. Bu yetişiyor. Hemen B'yi ve C'yi büyük sayılar olarak düşüneceğim. Öncelikle B'yi kaç olarak düşünelim arkadaşlar? 4, 5 düşünebiliriz. Mesela en büyük atıyorum C'yi 3 düşünüp bunu 10 da düşünebiliriz. Hani 40 olabilir burası. Ama A bundan daha da büyük olacağı için 10 çok büyük kaçar arkadaşlar. O zaman demek ki 10 olarak düşünmeyeceğiz. Bakalım. 2'ye ve 4'e bölünecek A'ya verebileceğimiz en küçük değer. Arkadaşlar bu tarz sorularda şıklardan da yararlanabiliriz. A'nın 7 olması gerektiğini bir düşünelim bakalım. Oluyor mu? Bu uydurmaya çalışalım kılıfına. A'mız 7 olursa 2 kere 7 burası 14 yapar arkadaşlar. Artı B'mizi de 6 seçsek 6 kere 4 24 yapar. Bu da oluyor. Fakat arkadaşlar ikisinin toplamı maalesef 38 yapıyor. A, C'yi de 5 versek tam oturdu arkadaşlar. Demek ki A en küçük 7 olabilir. Bir sıkıntı olmadı diyoruz. Ve bu partı da burada noktalıyorum arkadaşlar.